Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün İhtiyar Matematik'le sizlerle bir logaritma sorusu çözeceğiz. Soruyu okuyayım, ardından soru çözümüne hemen başlayayım. X ve Y birden farklı pozitif gerçel sayılardır diyor bize. bir eksi logaritma x bölü logaritma y eksi logaritma x eşittir bir bölü bir artı logaritma y olduğuna göre x'in y türünden eşittir nedir diyor. Soru çözümüne başlarken ilk yapacağımız iş içler dışlar çarpımı yapmaktır. İçler dışlar çarpımını hemen yapalım. bir eksi logaritma x parantez bildim. Bildiğiniz parantez içinde yazarak devam edeceğim. Sonra tekrar çarpma işlemini uygulayacağım. bir artı logaritma y eşittir ne? Logaritma y eksi logaritma x. Şimdi normal <clears throat> parantez çarpma işlemini yapıyorum. bir, bunu çarptım. Sırasıyla bunu çarpacağım. Artı logaritma y. Şimdi bunu çarpıyorum ve tekrar bunu çarpacağım. Eksi logaritma x ve eksi logaritma x çarpı logaritma y eşittir logaritma y eksi logaritma x. Arkadaşlar burada logaritma y var ve eksi logaritma x var. E karşı tarafta da aynı ifadeler var. O zaman ben bunları götürebilir miyim? Nasıl götürürüm? Karşı tarafa attım ve birbirinden götürdüm. Ve buradaki eksi logaritma x çarpı logaritma y ifadesinde burası artık sıfır olmuştu bildiğiniz gibi. Karşıya yolladım. Yani bir eşittir logaritma x çarpı logaritma y oldu. Güzel. Şimdi bize diyor ki x'in y türünden eşiti. O zaman soruya devam ederken x'in yalnız bırakarak devam etmeliyiz ki sorunun istediği şeye ulaşalım. Yani logaritma x eşittir bir bölü logaritma y olursa cevaba giden yollardan biri olur. Peki logaritma y'yi şu şekilde yazarak işlemi kolaylaştırmak istiyorum. Logaritma on tabanında y ve bunu da yukarı çıkarma özelliğini biliyorsunuz zaten. Logaritma y tabanında on olarak çıkardım. Peki bu neye eşit? Logaritma x'e eşit. Bu cepte. Artık logaritma x'i şu şekilde yazarsam x'i yalnız bırakmış olacağım. on tabanında x. Güzel. Şuradan daha devam edeyim, rahat olsun. Logaritma x on tabanında eşittir. Logaritma on tabanında, pardon, y tabanında on. Y tabanında on olacak. Bu tabandaki onu karşıya zıpt atarsak ve x eşittir on üzeri logaritma y tabanında on olur. Ve cevabımız da zaten buydu. Teşekkürler.